Herkese selam, merhabalar canlarım, nasılsınız? İskambil falıma hoş geldiniz. <clears throat> Niyet ettim, fal açıyorum. Aslan Burcu'na, Aslan Burcu'na gelsin. Sağlıkla ilgili güzel haber alacaksınız. Sağlıkla ilgili hem kendi sağlığınızla ilgili hem başkasından, yani başkasından belki duymuşsunuz, şu hasta, şu böyle bir hasta iyileşme var. Sizde de iyileşme var. Bir de bir devlet bir kişiden, böyle devlet bir kişiden avukat olur, hasta, doktor olur. Avukat, doktor, böyle devlet bir kişi. Oradan da çok güzel sürpriz gelişmeleriniz var. Güzel yani gelişmeleriniz tıkır tıkır güzel geçecek yani. Bir de kart göstermiyor. Evli kadın ya da erkek, evli ama. Oradan da çok güzel gelişmeler olacak yani söylüyorum. Çünkü kart göstermedi. Kadın, erkek. Aile işte, aile kartı. Yani evli birilerden güzel bir gelişmeler, güzel haberler duyacaksınız. Evet, maddi olarak da güzel. Şimdi maddi olarak kötü bir şeyiniz yok. Bak, maddi olarak çok güzel haberler alacaksınız. Şimdi maddi olarak burada hep çok şeyler söylüyorum şimdi. Belki birine borç verdiniz, geri alacaksınız. Borcunuzu kapatacaksınız. Borçlu olmayacaksınız demek istiyorum hiç kimseye. Bir de iyi maaşlı bir iş bulursunuz. O da var. Bir de iş yerinizde maaş yükselmesi. Bir de bir yerden eğer bekliyorsunuz para, Şurada belki şey oynuyorsunuz böyle, hani böyle parayla oynuyorlar ya yükselsin diye, onun adını aklıma gelmiyor da. Yani bir para konusunda hiçbir probleminiz yok yani para konusunda. Sevinçli haberleriniz var parayla ilgili maddi olarak. Bir de ufak tefek bir kısmetleriniz var. Güzel kısmetleriniz var yani ufak tefek. <clears throat> Kalbi boş olan Aslan Burcu. Aşk çıktı, yeni aşk kapınıza çalıyor. Uzak yolla ilgili görüşmeleriniz var. Uzak yolla ilgili. Böyle biraz şey olacak böyle, nasıl desem, biraz uğraşmalı olacak bir uzak yolla ilgili ama gideceksiniz. Yani bir de şöyle var, uzak yolda birini bekliyorsunuz, o da aynısını söylüyorum. Biraz uğraşmalı olacak ama en sonunda o kişi gelecek. Ama gitmeyi düşünüyorsanız uzak yola olacak biraz ama uğraşmalı olacak demek istiyorum. Devlet kapısından, devlet kapısı çıktı. Sonuç, evrak, belge, güzel haber alacaksınız. Evrak, sonuç, hastane sonucu da olabilir tabii ki. Devlet kapısından belki bir şeye başvurdunuz. Devlet kapısına haber gelecek size. Bir de şöyle var, evli bir kadın, evli kadın da eğer başvurduysa, şimdi bu genel olarak söylüyorum. Ama şimdi şurada da var, evli bir kadın başvurduysa bir devlet kapısına, o da güzel haber alacak. Yani haber gelecek. Tartışmadan uzak durun. Tartışmak isteyen sizinle böyle sizi böyle nasıl desem, böyle bir kişiler var. Farkındasınız, farkında değilsiniz, bilmiyorum. <clears throat> Böyle <clears throat> hani böyle lafla sokar ya, böyle lafla sokar ya seni, böyle iğneler ya. Böyle kişiler var. Böyle ama tartışmadan çok kaçının. Neden biliyor musunuz? Ya sonra sinirleriniz bozulmasın. Yani kafayı takarsınız, sinirleriniz bozulur. O yüzden uzak durun. Burada bak bir yerde tartışma oluyor değil mi? Orada çekiniyor, çekinin. Neden biliyor musunuz? Hani derler kabak başına patlar, patladı. Aynen onu gibi kabak başına patlar. Bir de Şöyle diyeceğim. Dışarıdan ya da bir ayrılmış kişiden, dışarıdan ayrılmış kişiden bir ferah kart çıktı. Yani oradan bir ferahlanacaksın. Bilmiyorum. Ondan böyle hani böyle oh be kurtuldum, oh be borcum kapandı, oh be yani böyle oh be oh çekerler ya. Yani bir oralar dışarıdan ya da ayrılmış kişilerden bir ferah kartı çıktı. Rahatlama çıktı. Rahatlayacaksınız. Bir de şöyle bir yalanı öğreneceksin. Gerçeği yani öğreneceksin ama hiç üzülmeyeceksin. Kafayı da takmayacaksın. Yani insan böyle bir gerçeği öğrenende böyle canı acır ya, ama senin canın acımayacak. Böyle mantıklı düşüneceksin, akıllı düşüneceksin. İyi ki de öğrenmişim diyeceksin. Böyle ağlamaktır, zırlamaktır yok olmayacak. Böyle. O çok güzel gelişmelerin var kalbinde. Kalbini ferah tut. Kalbin çok şey olmuş, kabarmış, kabarmış. Ferah tut. Bak kalp kartların güzel. Eğer çocuğunla niyet ettiysen bekar birilerine, eğer bekar beni de izliyorsan sonucu güzel olacak. Şu an bir sıkıntı var. Küçük böyle, çok da şey değil böyle. O sıkıntıdan çıkacaksın. Bir de ev arıyorsun. Evle ilgili bir şey yani. Evle ilgili neyse yani. Gelişmeler güzel olacak. Bir de biriyle çok çok görüşmeyi istiyorsunuz. Yani böyle onu görmek istiyorsunuz. Sadece şöyle bir göreyim onu. Konuşmasa da sadece onu göreyim. Şöyle diyeyim. Görürsün ama yani belki sosyal medyada, belki dışarıda görürsün ama bir fayda yok yani. Tamam diyorsun böyle bir görsem. Hani sevgilin olur, arkadaşın olur, eski sevgilin olur, eski arkadaşın olur ya da akraban olur. Ama hiç şeye gerek yok şey etmeye yani. Görsem ne olur? Bir de hamile olanlara söylüyorum. Erkek çocuğu. Erkek çocuğu çıktı. Hamile olanlara. Bakalım kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız?
Aslan Burcu. Aynen şimdi sıkıntı var ama bak şöyle bak kapkara kartları görüyor musun? Bak kapkara kartlar bak hep kapkara ama içinde en güzel sevinç kartı çıktı bak. Kapkara kartların içinde. Hani böyle diyordum ya çok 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 yağmur yağar ve sonra böyle hava kararır ya, hava kararır ve yağmur yağar çok çok. En sonunda da şey çıkar ya böyle gökkuşağı. Gökkuşağı çıkar böyle renkli renkli. Aynı sende şimdi sıkıntın ve gözyaşın ve ne sıkıntın varsa senin böyle hep geçmişte kalacak. Hiç arkana bakmayacaksın. O sıkıntından sonra seviniyorsun. Bak seviniyorsun. Sevinçli haberlerin var. Yani o sıkıntında çıkıyorsun demek istiyorum. Yani o gün bir karanlıktasın ve böyle çıkış yol arıyorsun ve sonunda çıkış yolu bulacaksın. Böyle. Evet. Dediğim gibi sağlıkla ilgili hiç şey etmeyin. Kötü bir şey yok. Geçecek. Bir de burada çiftler var. Bekarlar var. Çiftler. Bekar çiftler. Bunlar aranız limoni, iyi konuşmuyorsunuz. Ama burada desem şimdi barışma var. Barışma göstermedi. Barışma yok. Yani barışacak mıyız? Yok. Barışma göstermedi. Bir de avukatlık işiniz varsa, da dediğim gibi geçecek çünkü bak yanında kart bitiyor. Yani bitecek her şey böyle avukatlık işiniz varsa. Yani uğraşmadan, şey etmeden, daha önceden uğraştın, çok uğraştın ama en sonunda bitiyor. Ya şey mahkeme işlerin yani avukatlık işin, boşanman olur, başka bir şeyler, davalar, dava olur.
Evet, uzak yoldan. Uzak yoldan. <clears throat> Şimdi uzak yoldan bir aile ya da karı koca ya da bir kişi uzak yoldan biriler gelecek ya da uzak yola gitmek düşünen böyle ailecek gidelim uzak yola. Tatil de olabilir, taşınma da olabilir. Olacak yani. Bir plan kurdunuz, olacak. Biraz hemen olmayacak ama olacak yani. Hemen şimdi olacak diye demiyorum ama olacak tabii ki. Evet, evle ilgili miras, bilmiyorum, evle ilgili tapu işlemleri, çok güzel gelişmeler var. Bir de eğer ev arıyorsunuz, ev değiştirme var. Tapu işleri, yani evle ilgili neyse güzel gelişmeler var. Görüşmeye gideceksiniz. Tapu işlemde olabilir. Evrak, belge. Evet, sürpriz gelişmeleriniz var. Sürpriz gelişmeler ve ferahlanıyorsun. Ferah kartı çıktı. Sürpriz gelişmelerin var. Bir de para, hiç sorunun olmayacak para. Dediğim gibi ferah kartı. Borçlardan kurtuldum. Borçlu değilim. Daha borçlanmayacağım. Ya da bana borcu olan geri gelecek. Maaştır, yüksek maaş ya da iş, iyi bir iş, iyi maaşlı iş. Bir de bir kadından eğer para bekliyorsunuz, para gelecek. Bir kadından bekliyorsunuz para, para gelecek bir kadından. Zafer kartı çıktı. Kazanç. Ben kazandım, amacıma ulaştım. Bir de çocuklarınız için, bekar çocukları için de söylüyorum. Bir şeye mi başvurdunuz, bekliyorsunuz. Bak başvurdunuz. Devlet yeri, sınav, iş, yani her şey devlet kapısıyla ilgili. Kazanç çıktı, zafer kartı çıktı. Önemli görüşmeye gidiyorsunuz ve o görüşmede kazançlı çıkacaksın. Önemli görüşmeye gideceksin ve o görüşmeden sonra kazançlı çıkacaksın. Kutlama var.
Evet, şimdi tartışmadan kaçınıyoruz, tartışmadan kaçınıyoruz. Tartışma, bir yerde böyle bir tartışma bekliyor. Seni iğnelecek böyle bir kötü insanlar var. Onlardan uzak dur. Yani böyle şunu göreyim de dışarıda, eğer mesela ondan mesafesin, şunu göreyim de iğneleyeyim onu. Mesela telefona bakmıyorsan onun, şöyle bir dışarıdan onu göreyim de şuna böyle bir laf sokayım da, böyle kişiler var. Kaçının. Bir de bir yerden çok tatlı tatlı bir konuşma yapacaksınız. Tatlı, hoşuna gidecek. Hem genel söylüyorum hem evli bir kişiden, hem evli bir kişiden tatlı konuşma var. Söylüyorum. Hoşuna gidecek şeyler duyacaksın. Evet, şimdi yine ferah kartı, yani ferahlanıyorsun. Güzel haberlerin var. Bir de fırsatların var. Fırsat gelecek. Büyük fırsat. Fırsatlar var. Bir tane de bir evli bir kadın var. Ya da sarışın kadın size yardımcı olacak. Bilmiyorum. Yardım seven birisi olacak. Yardım edecek. Anneniz olur. Bilmiyorum. Tanıdığınız. Bir de kalbi boş olan Aslan Burcu yeni aşk çıktı size. Bu kadar canlarım. Biliyorsunuz bugünlük fal bir hafta. Bu ayın da ortasında yine bakacağım. Çünkü bu günlük. İskambil falı her zaman günlük fal oluyor. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorum bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.